Çünkü siz kardiyo yaptığınızda kardiyo yaparken kalori harcıyorsunuz ama sonra bitiyor bu iş. Fakat halter yaptığınızda, ağırlık çalıştığınızda, HIIT yaptığınızda bazı kas gruplarına ciddi yorgunluk ve zarar verdiğiniz için bu zararı olumlu anlamda söylüyorum. Sakın kaslarıma zarar veriyorum gibi düşünmeyin. Yani spor koşsanız da kürek de çekseniz, halter de yapsanız aslında spor, egzersiz, antrenman kasların yıkılımı ve toparlanması üzerine bir şeydir. Bu yıkılımı büyük yaptığınızda vücut 24 saat toparlanmaya çalışırken de bir enerji harcıyor olacak. O yüzden de size aşağıda bahsettiğim bu araştırmalarda neden kardiyoya göre halter ağırlık çalışmak daha etkili bunu anlatıyor. Yine bir başka çalışmada da direnç antrenmanlarının metabolizma hızını sadece antrenman sırasında değil sonrasında da arttırdığı kanıtlanmıştır. PubMed 1909 2695 ID numarasından, kimlik numarasından bakabilirsiniz. Orada da şunu söylüyor. Siz yine kardiyo sırasında sadece kardiyodaki kadar, o 50 dakikadaki kadar kalori harcıyorsunuz. Fakat halter, HIIT, ağırlık yaptığınızda aslında kaslarınız geliştiği için metabolizmanız hızlanıyor. Bunu daha önce de anlatmıştım ama şöyle düşünün. Siz 2000 kalori yemek yiyorsunuz ve 2000 kalori günlük harcıyorsunuz. Spor yapmadığınız günlerden bahsediyorum. Siz kardiyoyla 200-300 kalori daha harcayıp 2300 kalori harcadığınızı düşünüyorsunuz ve kilo vereceğinizi zannediyorsunuz ama öyle olmuyor maalesef. Çünkü vücut onu tekrar gün içerisinde eski haline geri döndürmeye çalışıyor. Fakat kaslarınız üzerinde çalıştığınız zaman kardiyo yerine kaslarınız sizin günlük metabolizmanızı hızlandırıyor. Yani siz bugün 2000 kalorilik bir insansanız kaslarınız üzerine çalıştığınızda yarın, hemen yarın değil belki abarttım ama aslında bir süre sonra, birkaç hafta sonra, belki bir ay sonra artık 2100, 2200 kalorilik bir insan olacaksınız. Böylece aynı yemeği bile yeseniz, diyet yapmasanız bile, ki sağlıklı yiyin tabii ki, hani diyet salatalarla beslenmeyin diye söylüyorum. Kendi aynı yemeğinizi yemeye devam bile etseniz, güzel proteininizi alsanız aslında otomatikman kilo vermeye başlayacaksınız, yağ yakmaya başlayacaksınız. Çünkü kaslarınız sizin arabanızın motoru. Onlar ne kadar iyi ve çok çalışırsa siz o kadar benzin harcayacaksınız. Tamam?